Herkese yepyeni videodan selamlar, merhabalar. Baştan gördüğünüz üzere arkadaşlar, ormana gidiyoruz. Aa, üstüne işeyecek lan, çekil. <laughs> Aha, büyük karşılaşma. Aslında böyle balta malta alıp gideceksin oraya, böyle odun modun kıracaksın ama oraya ayrı bir prodüksiyon lazım, ayrı bir gün ayırmak lazım. Çok seviyorum ben doğa yaşamını, doğa olaylarını böyle. Ya vakit buldukça dediğim gibi iş yoğunluğundan falan kaçıp kaçıp gittiğim bir yer. Hava da çok kötü şansımıza, yağmurlu. Ama bu bizim için bir engel değil. Daha güzel olur, böyle atraksiyona gireriz. Sirius yağmurlu havaları çok seviyor. Hatta onu şimdi göstereyim. Heyecanlı. <laughs> Hemen çantamızı hazırlayıp hop gidiyoruz. Derler ya, ıssız bir adaya düşsen yanına alacağın üç beş şey nedir diye. Biz de bunları söyleriz abi. Değil mi Sirius? <laughs> Şimdi böyle ufak tefek şeyler alacağım benim arkadaşlar. Sirius'a sosis. Eğitim için kullanacağım bunu. Hani videoda böyle güzel şeyler yakalayabilirsek çok iyi olur. Suyu aldık. Elma aldım, salata aldım, havuç aldım. Şimdi buraya Sirius'un mamasını da alacağım biraz yanıma. Kemiğini aldım. Hani onu biraz yanımıza durur. Biz konuşurken o da orada oyalansın diye. Tripodlarını buna çekemeyeceğim. Havlu aldım. İşte oyuncakları, topu. Topunu çok seviyor. Değil mi Sirius? Aslında böyle balta malta olacak işte. Gideceksin, odun kıracaksın, ateşini yakacaksın. İspirto bile aldık yanımıza ama ateş yakmak yasak orada. E, hazırlayayım ben bunları, güzel yerleştireyim. Sonra yola çıkalım. Yolda görüşürüz arkadaşlar. O topu da aldı. Keyfi de yerinde. Ah, yatağa da çıktın. Haydi dışarı Sirius. Evet, hazırız. Çok oyalandık. Çok vakit kaybettik. Sirius sağ olsun. Hadi çıkıyoruz Sirius. Hadi oğlum, ne yapıyorsun? Hadi in Sirius. Evet, ilerliyoruz. Şu an yolu yarılayamadık bile. Daha çok yolumuz var. Oo, yan tarafta trafik. Sirius'un abisi. <laughs> Sakin. Hayır, hayır. Dost. Öp o abi. Öp bakayım abi. Aferin sana. Hayır. Hayır. Senden büyük o Sirius'um. Ne yapıyorsun? Bebekken gelmiş buraya. Bebeksin sen. Bebek. Çok ayıp. Hayır. Aa, üstüne işeyecek lan, çekil. <laughs> Bölgesini koruyor tabii o da olur. Hayır. Tamam. Gel, rahatsız ettik. Hayır. Sirius. Haydi. Tamam, seni öbür rotların yanına götüreceğim. Gel. Rotların bekliyor orada, gel. Çok tatlı maşallah ona ya. <laughs> Gel haydi. Aferin sana Sirius. Haydi bakalım. Bak şimdi polislere vereceğim seni Sirius. Bak polislere gidiyor. Ben olmasam üstüne işeyecekti senin oğlum. Sen bizim üstümüze alışamadın aslında. Bırakmalıydın ki üstüne bir çiş olsun senin, değil mi Sirius? Hak ediyordun bunu yani sen.
Gel buradan. Aferin. Az önce dört liseli genç, liseli tayfa. Tüm liselere selam olsun. Yanımıza geldiler. Orada çekim yapamadım dostlar. Şimdi biraz daha açık alan. Burada daha çok çekim yapabileceğim. Nispeten sessiz sakin yerde burası biraz daha. Çocuklar geldi işte abi maşallah çok güzelmiş. Eğitim falan var mı dediler. Dedim tabii kendimi eğitiyorum şöyle böyle. Dediler abi deneme yapabilir miyiz dediler. Dedim nasıl yapacağız? Dediler işte sana vursak bir şey yapar mı? Dedim bence hiç denemeyin. Abi bakalım ne yapacak falan. Çocuk bırak vurmasını elini kaldırdı. Başladı havlamaya, başladı saldırmaya. <laughs> Dedim yapmayın böyle şey. Bak şimdi sana bilendi dedim. Hani açık bir yerde seni görse şimdi dedim. Seni unutmayacak dedim ben, haberin olsun. O da canı sağ olsun abi dedi. Kolumuzu bırakırız diyor. <laughs> Hadi Sirius gel. Geç devam. Ne zaman kamerayı kapatsam böyle şeyler oluyor ya. Vallahi. Çekemedik orayı, yapacak bir şey yok. Böyle çeke çeke sırt kası yaptım Allah Sirius. Şimdi az önceki Alman kurdu arkadaşımız uzun tüylü versiyon. Çok dostane yaklaşmadı bize. Diş attı. Bölgesini koruyor. İdrar yaptı. Benim bölgem dedi. Burayı işaretledi. Bizi kovdu oradan yani. Rahatsız oldu. Ama şimdi buradaki Rottweiler arkadaşları Sirius'u çok seviyor. Bunlar oyuncu biraz daha. İnsana karşı da öyleler aslında. Hani bir agresyonları yok. Bakalım buradalar mı? Kavuştuğumuz bak. Heh. <laughs> Hayır, sakin sakin. Bak nasıl seviniyor, nasıl seviniyor. Çok yalnız kalmış ya. Baksana çapakları falan var gözünde. Sana bakan yok mu oğlum? Bakan yok mu sana lan? Tamam tamam, hayır gidiyoruz. Hayır. Hadi hadi. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Hayır. Hayır. Yine bir kedi var ileride. Sirius onu fark etmedi şu an. Kediler bizi sevmiyor. Sirius de kedileri sevmiyor. Hiç anlaşamıyorlar yani, bilmiyorum. Tuhaf bir ilişki var aralarında ama kediler genelde hiç dur rahat durmuyor. Bak ağaca kaçtı Sirius, çok ayıp. Oradan bir atlasa kafamıza şimdi göreceksin. Hayır bak yukarıda.
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım.
Tamam hadi in in hadi in hadi gidiyoruz gidiyoruz. Hayır. Gel. O ağaçta kaldı kedi vallahi. Burası şu gördüğünüz ağacın alt tarafı arkadaşlar, bizim ikinci mekanımız. Genelde Sirius'ta orada eğitim çalışmaları yapıyoruz. Ama şimdi ta şu caminin arka tarafına gideceğiz. Orada kocaman bir alan var. Trabzon Parkı. Bildiğiniz ormanlık bir alan yani.
Bu aralar çok sık gitmeye başladım oraya. Orada kamp yapıyorum. Kamp videosu da çekmek istiyorum ama tek çekmek istemiyorum. Çünkü tek çekim yok arkadaşlar. Böyle çektim. Arkadaşlar yapmak istiyorum onu. Güzel olabilir yani öyle bir şey. Neden olmasın? Evet. Yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda itibaren deplasmandayız. Gelmiş bulunmaktayız girişi sonunda. Umarım köpeklerimizi gezmez. Çok köpek var burada çünkü. Gerçi o Sirius'u tanıyor ama ne olur ne olmaz yani. Aferin Sirius, devam. Şimdi hafta sonundan dolayı kalabalık. Yer bulabilirsek ne güzel olur. Aileler geliyor genelde, ne güzel, nezih ortam. Kokusu bile güzel ya. Abi seviyorum ormanı ya. Seviyorum yeşilliği, doğayı, ormanı abi. Ah. Ormanın derinliklerine doğru ilerlemekteyiz. Şöyle gideriz artık. Sirius'u tamamen salamıyorum. Kayışını uzattım sadece. Çok fazla köpek var dediğim gibi. Ne olur ne olmaz. Riske gerek yok. Şimdi bize oturacak güzel bir alan lazım. Buralarda da oturmak yasak bu tarafı yerlere. Gel Sirius aşağı. Hadi. İyi geldi. Yağıştan ötürü öğlen yağmur yağdı. Şu anda saat beş, beş buçuk civarı. on iki bir gibi çok fazla yağmur yağdı. Ondan çok sulu yerler. Kayıp düşersem gülmeyin sakın. Çok güzel gerçekten. Sirius keşfediyor tabii etrafı. Oğlum geliyoruz buraya sürekli, hadi. Devam. Biz de manyağız ha. Köpekleri takip ediyoruz vallahi.
Yani çok kalabalık böyle lüks şehir hayatındansa dediğim gibi her zaman her zaman böyle doğada yaşamı tercih edeceğim. Ediyorum. Ne oldu Sirius'unu takıldın birine sen? Heh, haydi gel. Haydi. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Eskiden bu tarz yerlere geliyordum arkadaşlar. Böyle elimde cımbız, diş fırçası, kap, çanak artık neyse. Geliyordum buraya böcek yakalamaya. Bak bak köpekler de ileride. Gerçi korkuyorlar. Yaklaşmıyorlar pek ama. Lan yukarı çıkalım gel. Bak insanlar yürümüş, izler var. Haydi Sirius. Beyaz köpek hemen dikkat çekiyor tabii. Sirius'e baksanıza tam kamufle gibi yani. Doğaya tam uyum. İşte bu yüzden bunları savaş köpekleri olarak kullanıyorlar. Zekası, ormana uyumu. Bak oraya takılacağız şimdi. Üst, üstü ağaçlara, altı zemine tam uyum. Yere yattığı zaman hiçbir şekilde gözükmüyor bir düşman tarafından. Tam kamufle oluyor yani. Şöyle gidebiliriz. Köpekler de oraya gidiyor. Evet dostlar, sonunda güzel bir yer bulduk. Yani bizim için yeterli gayet. İşte tripodu bir yere sabitleyeceğim artık. Burada şimdi bir sofra kuralım, oturalım. Gayet sessiz sakin ortam. Her an ay çıkabilir dermişim tabii. <laughs> Çok güzel, çok. Evet dostlar, sonunda kurulduk. Şöyle Sirius'u şuraya sabitleyeceğim. Bir yere gidemesin o. Şöyle. Salamıyorum, çok fazla köpek var dediğim gibi dostlar. Tamam. Vallahi çok güzel. Ben daha bugün normalde pazar günü, cumartesi pazar geliyorum buraya, sürekli daha kalabalık oluyordu. Bugün kimseler yok. Yani kimse yok. İlk girişi biraz kalabalık. Girdiğiniz andan itibaren sürekli kafeterya falan şeyler tarzı şeyler var. Sirius hala bakın köpekler de şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şimdi turunu yaparım. Sirius gel buraya. Gel oğlum böyle dur. Heh. Bekle. Biraz sana su vereyim Sirius, sen susadın oğlum. Ama kabını getirdim senin, bekle.
Bekle. Al ye. Sür. İç oğlum. Al. Aferin sana. Bir kişi geliyor, yürüyüş yapıyor. Şimdi burada dursun. Hayır. Merhaba. Hayır. Bak Sirius, kamerayı kapatıyorsun. Buraya gel. Gel. Bu tarafa gel. Gel. Çantayı, çantayı şöyle koyacağım. Kendime bir tost yaptım. Atıştırmalık burada. Ben böyle oturunca Sirius beni korumaya alıyor. Sanki ne olacak yani? Ayım yani Sirius. Hayır. Bekle, hayır. Peçetemizi de alalım. Tam takım geldik vallahi. Her şeyimiz var şu an. Gönül ister ki sizlere de ikram yapalım. Bu arada var ya, açıdan sıfır beş yaptım. Geniş açı yaptım. Umarım iyidir yani. Bir daha çekmek zorunda kalmam. Zaten büyük ihtimal bir daha çekmem. Sirius hayır, bırak.
Tabii efendim.
Kamerayı düşüreceğim <laughs> Sirius. Gel buraya, buraya gel. Yoo, aferin sana, tamam. Sana, sana vereceğim Sirius, dur o zaman bekle. Aslında vermem lazım yani. Şunu verdiğim için bile akşam yemeğini yemiyor. Otur. Sirius. Öp babayı. Aferin, al ye. Daha henüz koruma saldırı eğitimine geçmedim çünkü çok fazla agresyonu var. Aslında bu agresyon biraz da benim yetiştirdiğimden kaynaklanıyor. Çünkü ben Sirius'u işte yabancılara gitmesin, çok kişiye sevdirmeyeyim, dokundurtmayayım. Şımarık olmasın diye biraz insanlar, insanlardan uzaklaştırdım. Bundan dolayı çok fazla agresyonu var. Kimseye gitmiyor, kimseye kendini sevdirmiyor, dokundurmuyor. Anca işte biri gelecek, ben yanında olacağım. O zaman işte dokundurabiliyor. Ya benim orada hayır hayır demem lazım. Yoksa dokundurtmuyor kendisine. O yüzden çok fazla kıskançlığı da var. Ben bu yüzden koruma eğitimine henüz geçmedim. Otur. Ulan Sirius, senin bu heyecanın beni mahvetti oğlum. Gel. Islandı ayağım. Gel. Otur. Otur. Fatih. Aferin. Otur. Yat. Al bakalım. Deminden beri önündeydi bak mesela. E ben elime aldım ya. Onun için kıymetli bir şey oldu. Abi burada duruyordu yani. İstese alabilirdi. Ben elime alınca isteği artıyor canım benim.
Hayır gel. Gel. Şimdi Sirius'la eğitime başlayacağım birazdan. Eğitim yapacağız. Ona çok sevdiği sosisle biraz çalışmalar yapalım. Temel eğitimler üzerine gideceğiz Sirius'la. Zaten genelde hep genel eğitimler üzerine gidiyoruz. İşte temel otur, yat, kalk, bekle, sabit kal, dön, zıpla, havla gibi şeyler. Otur Sirius. Yat. Otur. Yat. Otur. Havla. Havla. Yanımda. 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 Otur. Dön. Zıpla. Aferin Sirius. Otur. Otur. Pati. Pati. Aferin sana. Dön. Otur. Zıpla. Aferin sana. Al Sirius. Aferin sana. Hop açıyor lan, topu yakala. Şu anda izleniyoruz. Çok fazla köpek var. Salamıyorum ya. Böyle bir yerde salamıyorum. Yapacak bir şey yok. Önlem almak zorundayım. Topu ne yaptı? Al gel Sirius. Gel. Otur. Aferin. Bekle. Hayır bekle. Aynı şeyleri tekrar yapalım. Bekle. Bekle. Gel Sirius. Otur. Dön. Otur. Yat. Otur. Pati. Pati. Aferin sana. <laughs> Pati diyorum, hayvan elini uzatmıyorum. Orada da şaşırdım. Ama genelde pati deyince elini kaldırıyor. Bakalım. Pati. Pati. Aferin Sirius. Zıpla. Şimdi biraz oraya geçelim. Otur. Hayır bekle. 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 Çok uzak gitti, ben de koyacağım. Bekle. Al Sirius. Aferin sana. Hava da kararmaya başladı. Otur. Havla. Havla. Dön. Otur. Yanımda. Yanımda. Yanımda, aferin, yanımda. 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 Otur. Al gel Sirius. Aferin sana. Bunun da makarası bozuldu az önce. Ulan kapanmıyor, ipi de geri sarmıyor. Böyle uzun uzun yerde kaldı ip. Eve giderken elime saracağım, öyle gideceğim. Zaten buna tasma, kayış dayanmıyor dostlar. Yedek tasma, kayış her zaman yanımda taşıyorum, ne olur ne olmaz diye. İyi ki getirmişim. Hava kararmaya başladı. Yavaştan evin yolunu tutalım biz. Eve gidene kadar zaten yine elimden geldiğince çekmeye çalışacağım.
Ama çok iyi geldi. Çok iyi geldi bize vallahi. Arada böyle şehir yaşantısından, yoğun iş temposundan çıkıp böyle yerlere gelmeliyiz dostlar. İnanın bir gün deneyin. Çok iyi gelecek, emin olacaksınız bundan. Şöyle. Sirius eve gideceğiz oğlum hadi. Eşya alalım hadi bak birileri geliyor aşağı çabuk. Çantaları alalım. Gel. Sen bir de su iç. Depoyu doldurup yallah. Hava karardı vallahi. Evin yolunu tuttuk şimdi. Çıkacağız. Geldiğimiz yoldan devam. Devam hadi. İstemeden bayağı derinlere inmişiz. Aa, epey bir rampa çıktık. Şimdi ana caddeye geldik. Burası ışıl ışıl. Şimdi oradan biraz görüntü alacağım. Evet. Hadi gel. Akşamları ayrı bir güzel oluyor burası. Çantamdan da güm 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 pat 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 sesler geliyor. Haydi gel. Çılgın Sirius'la sokaklardayız. Aslında bu video için dayım da gelecekti ormana bizimle Sirius'la beraber. Ama biraz rahatsızdı. Ben de şimdi az önce aradım. Dedim dayı müsait misin? Eve geliyoruz bir kahve içelim sana dedim. O da tabii yeğenim dedi, aşk olsun dedi, gel dedi. Şimdi sıcak suyu koydu, ben de gidiyorum. Sirius'la bir dayının evine oraya uğrayacağız.
Evet, bu sokağa döndüğümüz gibi dayımın evini göreceğiz. Teyzemle dayım da burada oturuyor. Sirius onları çok seviyor. Sirius nerede dayı? Ha? Dayı nerede dayı? Bul dayı çabuk çabuk. Sirius. Nerede dayı? Ha? Dayı nerede dayı Sirius? Buraya. Hedefi şaşırdı birden. Dayım gel. Selam olsun.
Sirius, ne yapıyorsun? Şey,
Sirius bak abisini çağırıyor abi. Elias'a selam canım.
Baribba'ya abone olun.
Oo, bir tanesi sen, tamam. Senin kanalın var, sen de söyle.
Evet. Cristiano Elisa, Elisa hayır.
Tamam, ben ekrana koyacağım şimdi. Oradan tıklayıp abone olabilirsiniz dostlar. Elias'ın kanalı. Şimdi dayımız geliyor. Teyzeme turta verdi sağ olsun. Aha. Büyük karşılaşma. <laughs> Dayı bana zahmet verdik ya. Vallahi helal et hakkını.
niye zahmet verdin lan bana? Ağzını bırakırım senin ha.
Ama kahve sözümüz vardı biliyorsun. Dedik ya.
Şaka yapıyorum o. Ne o?
Tamam, aferin Sirius. Ya, bağlasam çok, çok ağlar durmaz.
Şey Barış gel peşim.
Dayı verdi teyzem bana ya. Turta verdi. Vallahi sağ olsun. Yok teyze yok, yeter bir tane ya.
Sirius bana havlamadın bugün.
Evet, özledi dayı seni.
Video mu çekiyorsun lan?
Ha ha.
Allah seni. Dayı geldim dayı.
İstiyorsan keseriz. Şimdi. <laughs> Dayı bekle dayı.
Düzgün atla.
Şimdi bizim sokağa geldik dostlar. Sirius da yanımda. Sirius çok şanslı. Dayımdan yaklaşık bir kilo palamut falan kaptı. Bir kilo civarı. Onu yarın artık, yarın sabah yaparım güzelce. Şimdi kapanışı evde mi yapsam ya? Çok ses var, evde yaparım ben kapanışı. Haydi Sirius. Evet dostlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sirius'la beraber değil mi Sirius? Evet, o da teşekkür ediyormuş. Başka videolar için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.